Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Vale ile karşınızdayım. Öncelikle bugün neden Vale oynuyorum? Ondan bahsetmek istiyorum. Bu arada son zamanlarda videolarıma gerçekten çok güzel beğeni gelmeye başladı. Sizlerden videolarda beğeni rica ediyorum ya. Çok sağ olun öncelikle.
It is the sound.
Çünkü sayenizde kanala yeni aboneler geliyor attığınız beğenilerden dolayı. Ve yeni gelen arkadaşların da ben yorumlarını alıyorum. Şu an o yeni gelen arkadaşların, yeni abone olan dostların birkaç sorusu için bu Vale'ı oynuyorum.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Birazcık başınızı şişireceğim arkadaşlar. Vale'ı oynamamın asıl sebebi, şimdi bana genelde şöyle sorular geliyor. Solo oynuyorum. Hangi hero'yu oynayayım Jin? İşte ben oyun kazanmak istiyorum. Ben de genelde hep yorumlarda bu tarz yazanlara <clears throat> Vale diyorum.
Don't even try.
Bunun sebebi şu arkadaşlar. Solo oynarken Vale oynayayım dememin asıl sebebi... Aa, flash'ını attı. Bu hero ile ne kadar ölürseniz ölün, yeteneklerinizi kullandığınızda rakibiniz yediğinde tek atabiliyorsunuz abi.
In the name of the wind.
Belli başlı bir item şeyi var. İtemları zaten giriş ekranında koyarım. O iki item zaten çıktın mı rakibi yetenekleri tutturduğunda, eğer ki rakip çok absürt bir şey çıkmadıysa
The storm is coming.
düz vuruşta kesmek istiyorum. Tamam, güzel. Fiskemiz boşa gitmedi. Hani garanti kill alabiliyorsun abi. Lesley mantığı gibi düşün. Hani karşına Lesley geliyor. Adamı koridorda dövüyorsun, dövüyorsun, eziyorsun, eziyorsun ama umutsuzluk olduktan sonra geliyor sana iki tane vuruyor, gerçek hasar tek atıyor ya.
Fire.
Bu da onun işte büyücü versiyonu. Bence solo queue için en uygun hero'lardan birisi. Hatta en uygun hero'su diyebilirim. Solo oynuyorsanız. Ama çok ileri seviyelerde hani kalbinizi kırabilirler.
Boy,
Ama solo oynuyorsanız kesinlikle Vale. <clears throat> Şimdi geliyorum yukarıya doğru. Vale çok yönlü bir hero arkadaşlar. Kitle kontrol ayarlayabiliyorsunuz. Takımınızı destekleyebiliyorsunuz. Üzerinize atlayan rakipleri her ne kadar kırılgan olsa da havaya zıplatabiliyorsunuz. Hani bir sürü, bir sürü avantajı var. Yani koridor itleme konusunda bazen böyle geri düşebiliyor fakat kolay hero yani. Rastgele yeteneklere basıp sizi tekleyen bir sürü Vale olmuştur. Eminim yani.
name of the wind.
Adam bir sürü kesmişsindir abi. Koridorumu neden aldın John Türk? Neyse, yardım edeyim sana. Şimdi
Nothing can stop me from soaring to the skies.
abi şey yapmayacağım. İki tane W verip bunu havaya sabitlemeye açıp ultiyi de açabiliyoruz ama ben direkt şey yapacağım ya. Hasar artışı ulti yapacağım abi. Bu benim bir tık oyun tarzım böyle ama size tavsiyem W'yi iki kere verin ikinci yeteneği. Daha sonra havaya zıplatma açın.
Listen, it is the sound of the winds.
Şimdi yukarı doğru gelelim. Ya tavsiyem ultinizi hasar yapın abi. İkinci yeteneğinizi havaya zıplatma yapın. İlk yeteneğinizi de aynı şekilde hasar yapın. Böyle güzel oluyor. Ya genelde yetenekleri tutturursanız hepsiyle fazla hasar vuruyorsunuz ama bu şekil kombinlemek daha iyi abi.
The boy who liked wind.
Ormancıya da yardım edelim. Sürekli geziyoruz fark ettiyseniz. Adama yardım edelim derken biz aldık. Neyse sıkıntı yok. O da bizim farmlarımızı almıştı neticede. Şimdi bu midde ortalık karışabilir. Kufra yukarı gitmiş. Tamam, Franco gittiğine göre şuradan bir şeyler deneyebiliriz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tek atma imkanım var şu şekilde.
Behold, the fury of the wind!
Ah be, çok az canı kaldı.
You can no longer escape.
Daha tam olmamışız. Daha item'ı tamamlayamadık.
Don't even try.
Yukarı doğru koşabilirim. Fight yapabiliriz. Sayı üstünlüğümüz var. Oyna. Oyna. Şu tarafa doğru gidiyor muhtemelen. Burada oyna.
Where is the boy who likes fire?
Aa ben öldüm. Boşa flash attık. Arkamızdan. Harley'in anlık hasarı çok iyi değil mi ya? Ama o sırada bana Mia da vurmuş. Hiç sıkıntı, hiç problem yok arkadaşlar. Her türlü zaten çıkıyoruz bu item'ı. Sonra bunu çıkıyoruz. Tek atıyoruz. Yeteneklerimizi tutturuyoruz. Tek atıyoruz. Ha sen ADC'de daha iyisindir. Maçı ADC ile taşırsın. XP'de daha iyisindir. Jungle'da daha iyisindir. Bak bunlarla daha iyi maç taşıyabilirsin. Bu benim anlattığım olay tamamen böyle hani ben daha rahat maç kazanmak istiyorum.
The storm is coming.
Benim şu main'im bu main'im pek yok diyen arkadaşlar için.
The boy who liked wind.
Daha çok böyle yeni başlayanlar için. Çünkü oyuna yeni başlayanlar genelde böyle Eudora falan oluyor. Hani oyun veriyor ya giriş ekranında. Eudora'da tek atıyor düştüktekilere. Eudora ile devam ediyorlar ama belli bir zaman sonra olmuyor işte maalesef.
Behold, the wind!
Böyle alalım o kill'i. Artık yavaştan bizim de kill toplamamızın vakti geldi ama oraya maalesef <clears throat> oraya bir şey yapamayacağım. Çık geriye doğru. O çalı da seni bekleyecek ya bu arada. Çok bariz belli.
Where is the boy who likes fire?
Atlayacak üzerine W ile. Atlayacak atlayacak. Ultime 4 saniye biraz zorlayabilirim burayı. Hatta var ya bir şey söyleyeyim mi? Franco'yu kesebiliriz çekmezse. Abi o minyonları çekmemeliydim.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Gel buraya gel buraya.
The storm is coming.
İtledim mi de? Tamam geliyorum bir de. Yalnız o arkadaş orada tek kaldı ha. Sıkıntı orası biraz. Devam et kanka. Asist bile alamadık. Bizim Julian var ya direkt tek attı adama. Yalnız bir yerlerden Harley gelebilir. Harley, Saber, Ghost'un hani Lancelot bu tarz hero'lar maalesef bizim canımızı sıkabiliyor arkadaşlar.
Güzel. John Türk herkesi tek atıyor ya. Koridoruna destek olalım şöyle.
You can no longer move. Don't even try.
Bir yılda bota yakın oynamak güzel oluyor arkadaşlar.
In the name of the winds.
Yalnız buradan bir tık çıkmam gerek sanki ama şöyle bir ulti atalım.
Fury of the wind.
Aa, onu çaldırdım mı bir de? Smite'in yok muydu senin? Kardeşim adama saldırmak yerine. Vur duvara. Adama saldırmak yerine Smite'ı atsan Turtle'a bunlar olmayacak.
It is the sound of the winds.
Muhtemelen ölecek bu arkadaş. Aynen ona yapacak bir şey yok.
Where is the boy who's like fire?
Flash'la kill alabilirim bu arada arkadaşlar.
Behold, the fury of the wind.
Aynen bu şekilde. Ama bu flash'ı atmak da çok mantıklı değil.
Boy who is like wind.
Ama biraz kill almak istedim şu ikinci eşyayı bir önce tamamlamak için. Çünkü kendinizi ne kadar öne atarsanız o kadar çok daha çok tek atıyorsunuz. Belli bir seviyede çok öne geçtiğin zaman bu sefer WQ ile de tek atıyorsun. Ya da late game'de genelde öyle oluyor ADC'lere ya da büyü direnci olmayanlara ama çok öne geçtiğinde WQ'da tek atabiliyor. Yani şu.
The storm is coming.
Ya genelde mesaj atıyorlar, tamam mı? Sadece yeni başlayanlara da Veil demiyorum ben. Mesaj atıyorlar. Şu ligde takılı kaldım. Oynuyorum oynuyorum lig çıkamıyorum. Kanka sana bir şey söyleyeyim bak. Hani bunu videoda izlenme gelsin falan filan diye demiyorum. Bak sakın yanlış anlama. Sen yani Veil oynayıp hop alayım o kill'i. Senin yani böyle hiç durmadan Veil oynayıp son lige ulaşmaman imkansız bu arada yani. Beni yanlış anlama, oynamıyorsundur. Geçen bir arkadaşla konuştum işte. Yorum atmış. Anlattım. Dedim bak al Veil'i spamla. Ya ben ne yaparsam yapayım olmuyor demeye devam etti bana. Kardeşim bak tekrardan sana buradan söylüyorum. Senin bu hero'yu arka arkaya hiç durmadan oynayıp, tamam mı bak. Öyle bir iki el oynayıp çıkma muhabbeti değil ama hiç durmadan bu hero'yu oynayıp mistik olmama gibi ya bir imkanın yok. Yok öyle bir şey yani. Bu dünyada yok öyle bir şey, anlıyor musun? Zaten 5 vs 5 bir oyun. Karşındakini sen sayı olarak düşürdüğün zaman tek atabiliyorsun hero'yla. Rakip 5 kişi kalıyor. Şey 4 kişi kalıyor. E sen de oradan canlı çıktığın için haliyle ortalamayı yükseltmiş oluyorsun. Bu da senin maç kazanmana daha çok olasılık sağlıyor. Yani bak sabahtan beri tryhard falan oynamıyorum bu arada, haberiniz olsun. Dümdüz rastgele tuşlara basıyorum. Sıfır dikkat yani. Çalıya bile pusmadım adam akıllı.
Bizim ADC döktürüyor orada.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Ne yapıyor? Şunu bir keselim şöyle. Ultimiz var. Kufra'yı bekletebilirim bak. Kufra'yla da güzel combo yapılabilir. Flash da atabilirim şu arkadaşa.
You can no longer move. Behold!
Şunu alayım öyle.
Fury of the wind!
Koyduk double'ı. Geri baba.
Listen.
Görüş lazım bir tık.
Sound of the wind.
Bir WQ deneyeceğim ona. Ah, Q'yu tutturamadık. Oy çok iyi.
Nothing can stop me from soaring.
Tamam Franco öldü, öldü Franco. Tamam öldü, güzel.
An ally has been slain.
You can no longer move. Don't even try.
Şu an ADC'ye mesela bir ultiyle tek atma imkanım var. Ama genelde bu kutsal kristal bu ultiyle iyi olabiliyor. Bir tane ulti bırakıyorsun adama, tek atıyorsun ultiyle.
Storm is coming.
Bu da bayağı güçlü. Ha, ML meta olarak genelde şu anda özellikle solo queue'da tek atmaya yönelik bir oyun oldu eskiye nazaran.
In the name of the wind.
O yüzden en hızlı tek atan aldığı mantığıyla düşüneceksin. Ah, şarjımız azalmış. Şimdi bir şarja takalım bir dakika. İyi de benim telefon şarjlı şu anda. Şarja gösteriyor. Niye benim şarjım gidiyor?
Where is the boy who's like fire? Nothing can stop me from soaring to the skies.
Güzel.
Listen, it is the sound of the wind.
Az canı kaldı.
The boy who is like wind.
Öldü. Gördün mü? WQ öldü. Yattı direkt aşağı. Şurada bekleyip birine deneyebiliriz bir şeyler. Franco çekmezse eğer.
You can no longer move.
Oy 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 aman be. Ultiyi atmayayım dedim. WQ tek atarım dedim de. Çok az canı kaldı ya. Bayağı biraz bir canı kaldı.
In the name of the wind.
Şu item çıktıktan sonra WQ ya da tek atacağız ya. Yapıştır ADC. Arkada bak Franco var.
Arkayı görmüyoruz kanka, bak şurada şey var. Ha? Gördün mü? <laughs> Zınk yamuldu, bir canı kaldı. Melissa da aldı. Şuna şöyle ultiyi bırak, ölsün. Öldü. Güzel. O da W ile ölür. O da öldü. Gel sana bir Q atayım kanka, sana bir damage deneyelim.
Listen, it is the sound of the winds.
Alın siz orada ya. İki tane ADC var abi. Tapta da botta da ADC var. Ben de yeni fark ediyorum bunu. Alın işte oradan ya. Sadece ulti denemek istiyorum ya arkadaşlar. Bir ara bir videoda bunun takıntılığını yapmıştım.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Hatırlayan var mı? Böyle ulti bırakmak istiyorum. Hadi lan gel bana doğru bir şey deneyeyim.
The storm is coming.
Ulti deneyeyim ya. Xbox sen gelme.
You can no longer move.
Sen gelme Xbox.
Don't even try.
Xbox sen gelme. Bak pasifini almak zorunda kalacağım. Al şöyle bırak. Ah, bırakamadık ultiyi, iptal ettik yanlışlıkla. Neyse gidelim.
The storm is coming.
Kaç kaç kaç. Evet, bizim takıntılık yine başladı abi. Kendime böyle challenge'lar yapıyorum. Bak bunu videodayım diye değil. Normalde de yapıyorum bunu. Ulan diyorum şu adamı şu şekilde kesmezsem şöyleyim böyleyim diyorum kendi kendime. Şöyle bir takıntım var ya. Bunu yenmem lazım. Bak şimdi bu adamı ultiyle kesmezsem enayiyim lan. Aha lan.
The fury of
Aha da böyle. Ama öldük işte. Enayiyim galiba. <laughs>
the wind.
Şey muhabbeti gibi değil mi? Geceliğin aniden gelen o şey var ya, hırs var ya. Ulan şimdi 20 tane şınav çekmezsem şöyleyim lan. Neyse ben kestim ama. Yani. Güzel bir yılla winimizi aldık. Arkadaşlar çok basit. Tık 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 tık. Valla sıfır tryhard oynadım ya. Gerçekten bak öyle rastgele. Hatta maç bitmesin diye şey yaptım yani. Tryhard oynamadım dememin sebebi maç bitsin diye videolarda genelde zaten fark ediyorsunuzdur. Özellikle yükseklik takipçilerim varsa anlıyorlardır zaten. Video uzasın diye böyle çok çabalıyorum, çaktırmıyorum ama belli oluyordur orada. Hani sizler daha iyi performans sergileyebilirsiniz. Sadece alın bu hero'yu. Klasiğe girin baba. Atın bir 20-30 maç. Çözün şöyle. Hatta 20-30 maç bile değil. 10 maç atsan yeter yani. Ondan sonra gir ranka, hiç durmadan oyna. Bu ilde amblemi koydum zaten. Her türlü tek atıyorsun zaten. Hadi bakalım ikinci maça geçelim.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet dostlarım, ikinci maçtayız.
Smash them!
Tekrardan Vale ile karşınızdayım. Bu sefer karşımda Eudora var.
Deployed.
You can no longer move me, don't even try.
Bu el olması gerektiği gibi oynayalım ya. İkinci yeteneği hem kendi tarzımla hem de olması gerektiği gibi. Üçüncü eşya kutsal kristal gidelim daha hızlı tek atmak için. İkinci yeteneği iki kere verelim. 4 level'da zıplatmayı açalım.
The storm is coming.
Eudora'nın 2 level takaslarına dikkat etmem gerekli. Çünkü o 2 level'da QW yaptığı zaman yarı candan fazla alabiliyor.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
4 level'da da zaten easy kill oluyoruz ona flash attığı zaman. Geliyorum oraya doğru. Hop, yarı canını aldık. Bak yolladık onu geriye doğru. O bir saf dışı kaldı.
Where is the boy who's like fire?
Bunun üstüne bir flash gelebilir. Devam et, devam et.
First blood.
Tamam, güzel. Oynayabiliriz bu arada. Oynayalım bu arada.
The boy who is like wind.
Tamam, güzel.
Initiate retreat.
Listen, it is the sound of the winds.
Teyze gitmiş mi? Gitmemiş.
In the name of the winds.
Ama gelirse bir şeyler deneyebiliriz. Bu şekilde de deneyebiliriz. Yanarak ölür mü? Bir düz vuruş gerekliydi ona ya.
Listen, it is the sound of the winds.
Neyse, bu minyonları kaybedecek yalnız. Vurmaya devam edelim. Karşıda kırılgan hero yok. Bu arada karşınızda çok fazla savaşçı varsa ultinizi de kitle kontrol yapmanızı tavsiye ederim.
Boy who's like wind.
Özellikle takımınızın hasarına güveniyorsanız da güzel olabiliyor. Bunu da dipnot olarak geçin abi. Çok kanser oluyor öyle. Bir de var ya fiskeleri yoksa üy.
Enemy has been slain.
Bir de adamların fiskesi yoksa hiç kaçamıyorlar ultinizden. Ha, bizim flash'ımız var. Arkada Eudora'sı da yok. Boşa bak. Boşa yetenek harcıyor şu anda. Hatta keseriz biz bunu. Bu şımarıyor. Kes kanka bunu. Tamam güzel, hadi bay bay. Bir wave kaybettik ama evet. XP koridorumuzdaki arkadaşımız skillimizi kill aldı. Biz de asistimizi aldık abi. Ama orada ölmemesi lazım şu an. Güzel. Bennett zor hero ya diğer hero'lara göre. Bennett bana göre Fanny'den falan da zor hero.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Böyle ne bileyim suikastçilerden, diğer suikastçilerden falan da zor bir hero. Çok fazla oynamadığım için de öyle geliyor olabilir. Ama böyle çözdüğün zaman da çok keyifli bir hero ya.
Request backup.
Bekleyelim. Gördü mü bilmiyorum ama.
The storm is coming.
Behold!
Hop ölür herhalde.
You have slain an enemy.
Tamam güzel öldü. Tamam bu arkadaş gitti. Ben terk ediyorum bu diyarı dedi gitti.
Has slain the turtle.
Try.
Şimdi kuleye vuralım şuradan. Bir tur hızlıcına burayı pushlattıralım.
You destroyed a turret.
Yardım edebilirim pushlamana. Devam et, devam et. Yardım edeceğim, yardım edeceğim. Devam et, devam et. Bu çok mantıklı bir hareket ama bazı takımımızda gelen toksik insanlar bu ettiğiniz yardımları şey yapabilir.
In the name of the wind.
Farmımı çalma lan diye size küfür ederek karşılayabilir. Hop QW çeyrek candan fazlası. Gayet güzel.
Where is the boy who's like fire?
Burada olma ihtimali var birinin. Arada böyle çalılara denemek de güzel oluyor.
The storm is coming.
Benim burada olduğumu gördü. Aşağı doğru oynayabiliriz bence.
Attack! An enemy has been slain.
Direkt ulti atacağım. Bu kill'i almak istiyorum çünkü ama alamadık.
Slain.
Böyle hasar artışımızı seçelim. İlk yeteneğimize verelim. Ve rakibi dürtebiliriz. Bak ota bastım direkt. Elimle bile ayarlamadım. Bazı pozisyonlarda Veil'la ota basmak güzel oluyor.
Listen.
Aynı Gusion gibi.
It is the sound of the wind.
Ally has been slain.
Şu minyonu da alalım da. Layla aslında bu bak midi alsa çok tatlı olur.
Where is the boy who's like fire?
Eğer birisi öldüm ben. Neyse anlatmaya devam edeyim. Önemli değil. Toparlarım da.
Slain.
Eğer birisi sizin koridorunuzu itliyorsa size tavsiyem şu. Gidip onun koridorunu ittirin abi. Kendi koridorunuza koşmayın. Boş vakit kaybetmeyin. Mesela mid geldi. ADC koridorunu itledi. Tabii ki de senin ADC koridoruna gidip o gold olayından faydalanman lazım ama boş da durmaman lazım.
The boy who is like wind.
Bak bunu da göz ardı etme. XP alman lazım hiç durmadan. Hani gold alman lazım. Git midi itle. Aynı şekilde diğer koridorlar için de geçerli bu olay. Bunu da genelde çok fazla kişi yapmıyor ama bunu yapmak lazım. Şöyle bir ulti bıraktım.
The fury of the
Free.
Hop %10 canı kaldı ama oraya yapacak bir şey yok maalesef.
wind.
Down.
Job olsaydı ölmüştü ya.
Killing spree.
Aa, Job'u çıkmadık tabi.
In the name of the wind.
Tamam aldık bu kill'i.
You have slain an enemy.
Gel buraya Turtle'a.
Request backup.
Gel buraya. Al bunu. Ahmet Yusuf bedava zaten bu. Gir buna. Dostlarım bu arada videoya beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni atan herkese çok çok teşekkür ederim.
An ally has slain the turtle.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Your team destroyed a turret.
You can no longer move. Don't even try.
Orası zor gibi duruyor ya. Ama Eudora'ya da deneyebilirim. Dur bakayım.
Behold!
Arkaya attım ultiyi, şeyi öldü mü?
Double kill.
Tamam güzel. Devam edebilirsin. Çok şey oldu sanki orası. Neyse güzel.
The boy who is like wind.
Burada ölme ihtimalim var ya. Bu arkadaş bayağı büyü direnci kasmış.
An enemy.
Aa, büyü direnci de kasmamış. Antik almış. Bir botla bu kadar defans sağlayabiliyor mu lan bu Balmond? Balmond'un büyü direnci zırhı bu kadar yüksek miydi?
You can no longer move. Don't even try.
Oyunun hani kendi vermiş olduğu bir defans var ya. Kesin onu kanka. İstemiyorum ben o kill'i. Vur ona.
The sound of the winds.
Ultiyi bekletelim.
An ally has been.
Alalım şimdi de. Şöyle bir ulti atacağım.
Behold, fury of the wind!
Ölmeyecek ama. Biraz şöyle geri bas diyelim kendisine.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Your team destroyed a turret.
Şimdi şu jopu alıp hemen kutsal kristal yapacağız dedik.
The storm is coming.
Buradan destekleyelim takımı.
Where is the boy who's like fire?
Double kill.
Bak şöyle bir taktik de vereceğim. Bunu genelde çok fazla kişi yapıyor. Yeteneğiniz yokken gidip adama illa böyle yardım etmek zorunda değilsiniz. Hani adam, örnek veriyorum, yeteneklerini harcıyor, tamam mı?
Behold!
Bırakalım ultiyi, ölürse güzel olur.
You have
Adam yeteneklerini harcıyor. Takım arkadaşını yalnız bırakmamak için gidiyor böyle. Yanında geziniyor ya da böyle düz vuruş atmaya çalışıyor. Bunu yapmak zorunda değilsin. Kendini yani suçlu hissetme o fight'ı kaybediyorsun diye. Bundan dolayı da oyunda çok fazla ölen insan görüyorum. Bunu yapmayın baba.
The
Bu video tamamen yeni <laughs> başlayanlara özel bir video olmuş gibi oldu ama güzel oldu bence. Hani bunu yapmayın abi. Yeteneğini kullandım bak şimdi. Q'nu kullan, W'yu kullandık. Q'yu kullanmak için pozisyon arıyorum. Onu da kullandıktan sonra geri çıkacağım. Yeteneklerin dolmasını bekleyeceğim. Ben ADC değilim sonuçta. Bak attım yeteneği, vurdum. Şimdi o adama ulti atsam ölmeyecek. Hemen mantığı kurdum. Yere doğru çıktım. Bekliyorum.
In the name
Bak takım arkadaşım ölüyor. Yapacak bir şey yok. Yeteneklerim gelirse yardım ederim. Gelmezse ölecek artık yani.
An ally has slain the turtle.
You can no longer move. Don't even try.
An enemy
Şimdi Johnson'a dikkat edelim.
An enemy has
Buraya doğru ulti bıraktım. İkisi de ölecek. Güzel.
unstoppable. Shut down. Your team double kill. Turret. Wiped out.
Adamları yedik ya.
Where is the boy who's like fire?
Our turret has been
Valla base'e gitmeme çok gerek yok gibi eğer şuradan iki tane kolye alırsam. Şunu da bir
Nothing can stop me skies.
alırsam güzel olabilir. Saldır. Bunu ben alayım. Saldır bunu. Teşekkürler Layla. Adamsın lan. Reis saldı bize ya.
It is the sound of the winds.
Ah be ulan ulti deneyecektim. Sen ulti bırakmak istiyor bana. Bak yine başladık aynı şeye. Bak bak, bak yine başladık. Allah sana bıraktım bu ulti. Flash attı ya. Neyse bir sonrakinde flash yok. Bizim challenge yine yapabiliriz abi. Şu challenge yapmadan hiç rahat etmiyor insan.
Listen, it is the sound of the wind.
Your team destroyed a turret.
Ulti 10 saniye.
Mega kill.
Güzel Layla yapıştırıyor ya.
Your team destroyed a turret.
Geldim abi geldim abi. Devam et. Aman aman araba neler yapıyorsun araba.
Your team destroyed a turret.
Şunu şöyle kes. Arkaya ultiyi bırak. Çık bir anda geri. Ver hasarını çık baba.
An ally has been slain.
ADC'ye flash atıp W attığınızda reaksiyon gösterilmiyor arkadaşlar. Bunu bana da çok yapıyor bazı böyle OTP Veil oyuncuları. Ben kafayı yiyorum abi. Hiçbir şey yapamıyorsun. Çünkü şimdi bak W'nun gitme hızı bayağı hızlı ya. Hop zınk. Adamın üzerine flash attığın zaman direkt böyle bir şey oluyorsun. Refleks gösteremiyorsun. W de hızlı gittiği için haliyle.
Where is the boy who likes fire?
Lan balinalar peşimde. Öldün mü? Az canı kaldı be. Sakristleri çıkmadı ki tabi. Ölmez yani. Şu maviyi bana bir aldırsana ya.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Vallahi çok güzel olur. Şunu bana bir aldır. Kaç baba. Fena geliyorlar. Bak.
You can no longer.
Balinalar yine peşimizde.
Don't even try.
Böyle arkaya doğru bir ulti.
Behold!
Bunu bir alalım da sen bir çık aradan kardeşim. Yetenekleri <laughs> kullandı ya, hiçbir şey yapamıyor Eudora. Bak az önce anlattığım olay, gördün mü Eudora'yı? Yeteneklerini kullanmış burada duruyor. Pozisyonunu korumuyor yani. Gelmiş böyle düz vuruş atıyor. Yani ne gerek var? Kullandın çıkacaksın geri.
In the name of the wind!
Olay bu. Yürü Layla. Tuttum onu. Zınk QW tek. WQ tek.
An enemy has
Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Hop o da öldü. Üstüne gelirse seni korurum. Eudora gelsin, bir Eudora'ya bir şey yapalım.
turret.
Eudora gel bir gel. Oğlum tek yememiz yok mu böyle atarlanırken? Balmon'u da tekleyebilirim ya aslında. Dur bakayım. Şu Balmon'da bir şeyler vuralım.
Behold!
Layla desteklerse çok güzel.
Slain.
Balmond'un büyü dirençleri alınmaya başlamış da Balmond bilmiyorum ya. Baya şey hero. Sağlam, defansif.
Bir keresinde bunu canlı yayında şey oynadım. Yanlışlıkla gittim. W sabitleme yaptım, tamam mı? Ama bak canlı yayında bir dalga geçiyor izleyiciler benimle. Bir trollüyorlar. Böyle bir ortam vardı önceden DLive'da. Aga be. Efkarlandım şimdi aklıma gelince. Bir aralar DLive'da yayın açıyorduk değil mi 3-4 sene? Her neyse. Yanlışlıkla W'ye gittim, şey yaptım, tamam mı? Zıplatma değil de sabitleme şey yaptım. Neyse chat beni trollüyor falan. Abi karşımda Lesley var. Adıma W atıyorum. Tek atıyor ya. Böyle bir şey yok. Ama maçı kaybettim tabii. Bir 30-35 arası bir kill almıştım. Onu da hatırlayanlar olacaktır bu videoyu izleyince. Bu canlı yayında olanlar. O geldi aklıma. Bir gün öyle bir video çeksem mi diye düşünüyorum açıkçası. Ama ya buna göre onu oynamak birazcık zor arkadaşlar. Yani sonuçta W havaya kaldırmadığı için. Ama rakipler de reaksiyon onda da pek gösteremiyor. Çünkü hani herkes alışmış ya Veigar'ın W'sunun havaya zıplatmasına. Adama sen W atıyorsun. W orada böyle fırtına olarak dönmeye devam ediyor. Adam onu havaya kaldıracağını sanıyor. Bir anda ölüyor geriye doğru kaçarken. Halbuki ileri doğru kaçması lazım W arkasına geçtiği için. Onu da bir deneyesim var. Ondan dolayı bu anımı anlattım. Evet, videoya beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.